Merhaba. <laughs> Ne konuşsam acaba bilmiyorum. Dert mi yansam? Ee, bir kez daha anlatmayı mı denesem? Bir sürü şeyi e, tekrar tekrar anlatmaya çalışıyorum. E, ama çok iyi anlaşılmadığını düşünüyorum. Ee, gene ekran konu. Ee, şöyle ki bir grup insan kendi bağımlılıklarından dolayı aslında bir grup değil, çoğunluğu böyle, e, ekranı savunur hale geliyorlar. Yo, benim çocuğum işte e, şey e, başkasının çocuğu olmadı ama benimki oldu, o izliyordu, benimki izlemiyordu gibi gibi bir sürü böyle bahaneler var. Burada size çok ispatlanabilir bir şey söylüyoruz. Diyoruz ki çocuğunuzu ekrandan üç ay ayrı tutun ve ekranın yerine de birini koymanız lazım. Bir şey koymanız lazım. Çünkü onca saati çocuk ekran karşısında geçiriyorken, yalnız, iletişimsiz geçiriyorken ekranı da kapatırsanız e, ciddi yalnızlık yaşar. Bu çocuklar çok yalnızlar, inanılmaz yalnızlar. O kadar ki öyküler dinliyorum. Ya birkaç ay sonra şöyle açtık, Niloya çıktı, oğlum ya da kızım hüngür hüngür ağladı. Neden ağladı? Neden bir çocuk çizgi filmi gördüğünde, uzun zamandır izlemediği bir çizgi filmi gördüğünde hüngür hüngür ağlar? Çünkü ailesi odur. O zaman ona kadar bu dünyada aldığı nefesleri, alıp verdiği nefesleri o Niloya ile almıştır, vermiştir. Anıları onunladır. Dolayısıyla ona bağlanmıştır. Size değil. Bir çocuğun ebeveyniyle aktivite yapıp anı biriktirmesi gerekir. Arada bir ilişki olabilmesi için. Aslında bu anne baba için de geçerlidir. Çocuğunuza yedirmek, içirmek, e, giydirmek dışında onunla duygusal ilişki kurup a, a, ilişki kurup zaman geçirmezseniz bir şey yapamazsınız. E, bağ kuramazsınız. Çünkü ilişki yoktur. Anılar oluşmamıştır. İlk oğlumu doğurduğumda babamı arayıp şey demiştim. Ya bizi de bu kadar sevdiniz mi? Zannediyordum ki oğlumu o andan, o andakinden daha fazla sevemem. O çocuk on beş yaşında ve o zamanki sevgimle şimdiki arasını karşılaştırıyorum, inanılmaz. Aradaki fark ne? Anılar. Birlikte yarattığımız anılar. Birlikte geçirdiğimiz zamanlar. O zamanları süsleyen bakışlar, sarılmalar, kıkırdamalar, bazen ağlamalar.
Yani ne kadar çok anı biriktirirseniz birlikte, aranızdaki bağ ve sevgi de o kadar artacaktır. Yani bir çocuğu televizyonun, tabletin ve telefonundan geri çekmek istiyorsanız o üç şeyin yerine kendinizi koymanız gerekiyor. Bunu söylüyoruz ve bunu maalesef bazılarına zor geliyor. Bilmediklerinden. Ee, lütfen ya bir deneyin. Üç ay. Üç ay ya kapatın şu televizyonları. Hem de böyle sadece otistik bulguları olanlar için söylemiyorum bunu. Ergen çocuğunuzla anlaşma yapın. Daha küçüklere kural koyun. Ben de almayacağım, ben de izlemeyeceğim. Ve seninle birlikte üç ay bir meydan okuma, bir challenge yapalım. Çok iyi anlıyorlar challenge'da. O televizyon yerine ben seni koyayım, sen de beni koy. İlişkimiz nereye gidecek bir bakalım. Hatta <laughs> kocanızla bile yapabilirsiniz bunu. Bizden neler alıp götürdüklerini böylece görebilirsiniz. O kadar zor değil. Üç ay. Hadi bir ay. <laughs> Yani şöyle, çocuktaki etkilerin düzelmeleri, mesela çok hareketli çocuklarda da aynı şey geçerli. Yerinde durmuyor hocam. Bil bakalım neden durmuyor. Çünkü ekran o çok hızlandırıyor. Bir de şeyi söyleyeyim, çocuk çizgi film izlemez. Çizgi filmlerin içerikleri berbat ve çok hızlı. Belgesel izletin onları. <laughs> Yavaş, yavaş şeyler. Ne olur hızlı şeyler de izletmeyin. Hani izletiyorsanız bile ne olur böyle şeyler seçin. Hiç olmazsa daha az zarar görürler. Ama bir meydan okuma yapın. Bir challenge yapın. Ekransız üç ay. Ah, hiç aklıma gelmemişti. Hadi bunu challenge şeyiyle, <laughs> etiketiyle paylaşalım, olur mu hep beraber? <laughs> Ne dersiniz? <laughs> Yolda buldum bunu, bak söyleyeyim. <laughs> Ben planım bu değildi. Sadece insanlara şunu anlatmaktı. E, görebilirsin ya, ben benimle tartışmana gerek yok. E, bu doktorlar için de geçerli, psikiyatrlar için de geçerli. İlişki çalışın, ekranı kesin, bütün ekranları kesin, aileye söyleyin. Otizm olup olmadığına karar vermek için tüm ekranları kesiyorum ve şöyle bağlanma çalışın. Ben, ben bağlanmayı sizden iyi bilemem herhalde, siz daha iyi bilirsiniz. Psikiyatr anlatsın onlara bağlanma nasıl, ilişki nasıl, anlatın. Bir bakın bakalım cevabı nasıl oluyor? Düzelmemiş olması mümkün. Yani mümkün olmuyor. Benim gördüğüm tek şey ebeveynin kaybetmesi. Kendi hazlarına yenilmesi. Onun haricinde bütün çocuklar düzeliyor. Hadi bir challenge yapalım mı? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.